Kuşadası'ndan herkese merhaba. Ben gayrimenkul ve yatırım danışmanınız Gürkan Koç.
Ben İnci Koç. Bugün Kuşadası'nın en çok talep gören bölgelerinden biri olan Soğucak'tayız. Burada bulunan 4+1 deniz manzaralı villamızın tanıtımı için karşınızdayız.
Villamız 9300 metrekare arsa içerisinde bulunan toplamda 14 tane villadan oluşan bir site içerisindedir. Villamızın 650 metrekare arsa payı, 300 metrekare yaşam alanı, 50 metrekare özel havuzu ve 2 araçlık özel otoparkı bulunmaktadır.
300 metrekare net kullanım alanına sahip olan villamız en alt kattan itibaren full deniz manzaralıdır. Giriş katımızda vestiyerimiz, Amerikan mutfağımız, iki odamız, biri ebeveyn banyolu, bir tane de genel banyomuz bulunmaktadır. Evimiz yerden ısıtma sistemi olduğu için 4 mevsim kullanımı uygundur. Bir de çok şık dizayn edilmiş şöminemiz bulunmaktadır. Evimizde akıllı ev sistemi vardır. Onun dışında Amerikan mutfağımızda fırın, davlumbaz, ocak, mikrodalga fırınımız, bulaşık makinemiz ve çift kapılı buzdolabımız bulunmaktadır. Villamızın üst katında iki tane ebeveyn banyolu yatak odamız ve harika deniz manzarasıyla bir seyir terasımız bulunmaktadır.
Bu güzel villamızın tanıtımında bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederiz.
Videomuzu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın.